Bu hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Ak lan o Koca gottü o masa senin haricinde. Oraya? Fidaların mörde oturacak, buyurun. sen. Benim malım sevgili meslektaşım. Hoş geldiniz. Bak buraya, viski ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Ulan ben sana on sekiz yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Şah, atın şunu dışarı. Kavga çıkmasınlar zamanı diye. Sen yani Johnny ne yapayım? Babam Johnny istedi. Herberim. Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mı? Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti. Kankanlara hiç bakmıyorsun. Efendim, benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum. İyi akşamlar. Çölüleş yok mu? Gelir birazdan. Pompada mı yoksa? Hikayeni anlattım, mı? İlgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım. Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım, yiğidim. Oturma. Postaneyi sor. Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu siu şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada bari namazı çoğulu içler. Hem de Jolileş'e yanlış yapmak neymiş? Öğrensin kavatlar, değil mi? Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız. Yaşa. Bu Siyu'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse. Doğru söyle, pompadan mıydın? Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun bu şekilde konuşma. Ne var canım benden çok var. Ne var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur. İçeride bıyığı var dediler, duydum. Ya benim de bıyığım var, ne olacak? Senlik güzelliği görememişler demek ki. Ya tabi tabi. Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil. Orada ne gördüğün önemli. Yarın görüşürüz. Kovboy. İçeri gelsene. Ben kovboy değilim anam. Geç. Geç.